Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Islands oynayacağız ve yanımda Aşır ve Fatih var. Fatih yeni üyemiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Zaten hiçbir videoda yok.
He, yedi yıl
üç yıllık arkadaşım. <laughs> Ama video çekemiyoruz. Neden? Çünkü şanssız oluyoruz. Aynen. O zaman oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
ne?
Islands'te bayağı bir şey yapmışız biz. Ama hiç hatırlamıyoruz. İlk defa girdik bugün. Ne yaptığımızı falan.
Ve benim
Ben de elli demir pişirdim. Arkadaşlar elli demir vardı bende. Pişirdim. Biz niye saklambaç ödüllü yapmıyoruz dedim. Zaten büyük adamız var. Saklambaç ödüllü yarışma yapak dedik. Sonra birimiz sayacak.
işlerim var.
Birimiz sayacak. İlk, ilk bulana, ilk bulduğum kişiye hiçbir şey vermeyeceğim. Ama son bulduğum kişiye elli tane demir vereceğim. Evet. Çok iddialı bir yarışma. O zaman başlayalım.
Ama ben elli demir zaten alabilirim ama almıyorum.
Beleş alacaksın kanka zaten. O zaman hadi başlayalım. Nereye sayalım? Bu arada ebelemek yok. Ben sizi bulacağım. Hazırsanız başlayalım.
Nasıl yani? Ya bak iyiymiş bu.
Başlayalım mı?
Buraya say, buraya say.
Tamam. Bir de arkadaşlar o, e, saklan saymadan önce ne?
Kanka hep şey gibi ebesiz. Bu ebesiz gibi. Ebelemek yok ama saklanın.
Aynen. Bir de arkadaşlar e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman sayalım. bir, iki, çok heyecanlıyım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, tamam, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on
Bu arada yirmiye kadar falan say.
Dur, saklanamadım, dur.
sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Saklandınız mı?
Hayır.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ay ben bir ka- kaydı kapatayım arkadaşlar.
Ben bu
Sayınca, saklanınca bunlar şey yaparım. Kaydı açarım yine. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi başlayacağız. Bakalım. Bakalım. İlk gönüllümüz nerede acaba? Ebelemek yok bu arada. Ben sizi bulacağım. İlk önce şuralara bakalım. Bir güzel. Burada bayağı bir şey yapmışız ya biz. Burada bir şey var mı? Yok.
derecelik imkansız.
Burada bir şey var mı?
Yoktur abi. Tamam. Kapat abi. Tamam. Heyecanlı mısınız?
Evet. elli demirin sahibi.
Abi elli demir az değil yani. Çok.
Hı. Benim seksen ağaçtan az.
Şimdi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Fatih bulundu arkadaşlar.
Merhabalar. Kanka ben buraya saklandığım zaman hava deliği bile bıraktım.
<laughs>
Bak şanslısın. Atla, aşağı atladım da. Heh, ne haber? Bu arada birkaç tur mu olacak yoksa hemen böyle ilk tur?
Tamam o zaman acı birkaç tur olabilir ya. Zaten az az kişiyiz ya.
Ben yendim.
Ondan birkaç tur olabilir.
Hı.
Bakalım. Harekete
Birinci tur benim.
ha, e, kanka üç tur oynayak. Tamam mı? Aşırı neredeymiş bakalım.
Yok ya, çok üç turu.
Zaten e, bu kanka ben ebelendim. Aşırı zaten kendisi çıksın.
Aynen. Aşırı tamam. O zaman bir tur daha. O zaman iki tur yapalım ya. Bir tur daha yapak.
Aynen. İki tur yapalım.
Sonra kanka beraberlik olur. Ya oğlum üç tur yapak ya işte. Üç tur yapalım.
Tamam ben sayayım o zaman.
Hayır hayır ben sayacağım yine. Oğlum demiri veren benim.
Evet canım.
Demiri veren benim.
Doğru hakemdin.
Tamam o zaman ben yine arkadaşlar sayıp geleyim. Kapatıp geleyim yani. Tamam. Bye. Evet arkadaşlar yine geldik. Bakalım bu sefer ilk kim bulunacak? Bakalım abicim. İlk kim bulunacak? Hmm.
Yani içinden bir korku sesi geliyor.
Bilmem, bu turu ben kazanırsam bitti.
Hayır.
Ya.
E zaten Fatih yenemiyor ki beni.
Fatih buldum, Fatih buldum, Fatih buldum, Fatih buldum.
Abi bir yerde de bulma.
<laughs>
Oraya, orayı kırsana sen bir.
Ne?
E biraz zaten Fatih bir kere kazanabiliyor. Ben iki kere kazanmışlığım var.
Aynen.
Kanka ben şu Nether portalından gidip bir işim var da.
Tamam.
Kanka bitti benimki. Ver, ver demirimi.
O zaman arkadaşlar kazanan Aşır Emre Tekin.
Ay ben niye düşüyorum? Zaten ben kendi demirim kendim alırım. Lan!
Ver.
Aşır Emre Tekin kazandı abicim. Al abi demirini al.
Abi ben çok iyi saklanamıyorum ki. Bebe nereye gitsem ışınlanıyor sanki.
Ben aşırı göremedim bile. Aşırı bayağı iyi saklanıyor.
Aşırı sen hava deliği bıraktın mı tamamen mi?
Tamamen saklanmadım herhalde. Hava deliği var, görebilirim herhalde. Ama bayağı uzak buraya.
Aşırı Fatih her yere çok yakın saklanıyor.
Ben şunları bir adama satayım.
Bu arada arkadaşlar bu çakallar fark etmedi. Benim bir tane gizli yerim vardı. Görmüşsünüzdür. Bakın izleyin. Şunu kırmam gerek. Görmüş olduğunuz gibi gizli yer. <laughs> Buraya saklanabilirlerdi. Ama bilmedikleri için. Fatih biliyordu ama saklanmadı nedense.
Kaç para? Hı. Kanka otuz yedi bin param oldu.
Tamam. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni üyemiz Fatih'i de gördünüz arkadaşlar. Çok güzel bir video. Azıcık o zaman tur atıp bu adada bitirelim. Burada arılarımız bal yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada benim evim var. Çok güzel. Süslü müslü böyle. Bir sürü eşyam falan var. Milyon tane şeyim var. Burada tarlam var görmüş olduğunuz gibi. Üst, üst, üst katımda böyle görmüş olduğunuz gibi taş totemim var.
Diyor.
Bunlar taş üretiyor.
Kanka e, tohum toteme ay tohum diyorum. Bir totemi alsam ne olur?
Bilmiyorum. Burada arkadaşlar şey var. Burada da Fatih'in evi var. İlk katı bomboş ama ikinci kata geldiğimizde onun da bir sürü sandığı var ama yarısı boş, benim hepsi dolu. Ve böyle böyle oturabiliyor burada.
Hmm.
Her şey var görmüş olduğunuz gibi. Bir de arkadaşlar burada bir tane fırını var. Fırın yakıyoruz burada.
Kanka halıyı nereden aldın?
Halıyı adam bloklardan aldım.
Bloklar
Burada da ağaç bahçesi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
görüntüle dedim.
Burada saklambaç yerimiz var. Burada oturma yerimiz vardı. Yemek yerdik eskiden. Ve arkadaşlar eskiden bayağı ada bulunuyordu. Artık şimdi çok bulunmuyor. Burada arazimiz var.
Kanka adam satmıyor.
Görmüş olduğunuz gibi.
Kanka adam satmıyor.
Ne satmıyorsa ben ne yapayım? Burada da aşırın evi var. Hiçbir şey yok abi. <laughs> Daha yeni inşaata başladık aşırın evi için. Böyle. Aşırı daha yapıyor. Sonra burada bir ba- buğday bahçesi daha var.
Ara.
O böyle geçiyorsunuz. Burada masa yerimiz vardı ama ben buradakilerin hepsini alıp benim evime götürdüm arkadaşlar. Bütün masalar buradaydı. Ve burada bir tavşanımız daha var ama bug'da kaldığı için onu yeşil araziye götüremedik.
He. Arkadaşlar bir de kurbağa vardı. Onu nasıl bulduysam ben.
Aynen. Tarlanın içinde Fatih ağaç sandı ama şey oldu.
Böyle adalarımız var.
Sana tam yaptım.
Böyle. Ha bir de arkadaşlar bu ada boş değil. Burada saklanma yeri var. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada eskiden saklanıyorduk.
Ah.
Çok eskiden. Buraya giriyorduk, saklanıyorduk, kapatıyorduk şöyle.
Kanka ben sizin e, eve şey alayım böyle iyi bir şey.
Tam saklanıyorduk. Al kanka. Ve burada aksesuar yerim var.
Kanka ak, ça, e, ağaç, e, sapma şeyi alayım mı?
Kanka al, ne yaparsan yap, bana sorma Allah aşkına ya. Böyle aksesuarım var, böyle deniz aksesuarları.
Yok sen
Bir de arkadaşlar burada sandık yeri vardı. Ben sandıkları aldım, yine benim evime götürdüm ve bunu arkadaşlar kırmıyorum. Neden kırmıyorum? Çünkü bu kırarsam arkadaşlar yok olacak ve ben bir daha alamayacağım. Ne olduğunu da bilmiyorum. Demir kazmayla alınıyor ve benim burada God Bridge yaptığım yer var. Çok uzun. Böyle yani adamız.
bir yıl
Bu kadardı. Daha bir sürü gizli yerimiz var ama.
kaç dakika?
Bir de arkadaşlar buradan ortaya doğru gidiyoruz Nether portalına. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.